Böyle bitiyor böyle. Bu daha şey yeni, bu daha yeni. Yeni Eraycı belli. Sonu öyle bitmez yoksa. Tezek Post yirmi iki. <laughs> Ya Jirox bu tip de seni.
Ya bu ne kanka, bu ne ya? Benim böyle bir fotoğrafım yok ki kanka ya.
<laughs> Var. Var.
Yok kanka.
Sakalın nerede lan senin?
Nasıl yok? Bu nereden?
Oğlum benim bir kere oğlum bir kere benim öyle bir çenem yok ki.
Bu kim oğlum bu?
Ne bileyim kanka şey.
Sensin bu da. O kulaklık ne?
Lan çeneme bak Ali, çeneme bak amına koyayım.
Kanka şu an sakalın olduğu için sana öyle geliyor.
Lan öyle bir şey yok. Benim çenem öyle değil.
Sen hiç sakalını falan kesmiş miydin?
Kestim var evet.
Hani at.
Oğlum gir benim Instagram'a. Var Instagram'ımda.
Bu fotoğraf mı var? Bu fotoğrafın orijinali mi var?
Hayır, bu fotoğrafın orijinali yok. Sakalsız halim var.
Abi bu fotoğraf nereden çıktı o zaman ya?
Abi sen ne yapıyorsun?
He?
Abi yapma.
Diyor bu.
Abi bu story story bu.
<laughs> Ya sen papağanla ne?
En aşağı in, orada benim Ferit abiyle. Kanka hayatı yaşıyorum.
Oy karizma.
En aşağı in, en aşağı Ferit abimle bir fotoğrafımız var. Oraya gelsene.
Nerede abi sakalsız?
En aşağı in abi. Ferit abiyle bir fotoğrafımız var.
Kaç takipçin oldu lan senin? yüz elli iki.
yüz elli iki. Aşağı in, en aşağı in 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 in. Heh. Yok biraz daha aşağıda. Biraz daha aşağıda. İn. İnsene amına koyayım.
Ya bu nasıl bir poz amına koyayım ya? Elini buraya şuraya koymuş bir de bastırmış.
Burnuma bu arada onu editledik.
Burnuna sokmuşsun.
Normalde burnumda o el.
He. Telefon.
Aşağı in.
Ali Mert telefon.
İn. İn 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 in.
Tamam.
Lan nereye nereye daha?
İn in. Heh. Aç onu. Bak. Benim çenem öyle mi amına koyayım? Bu arada ben de büyük vıtıcın oldurayımdır ha. Onu da söyleyeyim yani. Hasiktir.
O siktir.
Hasiktir.
Orospu çocuğu Boğaz'da niye fotoğraf çekildim? Boğaz'da vuracağım bak bir tane ha.
Niye bu foto çekilmeyeyim ya?
Gülene bak.
Paris'te de çekildim. Kemal Burak Çatı'yla fotoma baksana.
Oğlum bu kesin sensin ha Jirox.
Şeye bak, yoruma bak, yoruma bak, yoruma bak. Attığım şeye bak, başlığa bak.
Nerede?
Lan yukarıda.
Chatting diss attı yok oğlum. <laughs> Oğlum şunları kaldır kaldır belanı sikeceğim bak ha.
Ya siktir git, anı salak hepsi.
Daha rakun değil yazmış bak bir de ya.
Darakım değil. <laughs>
Gidip dönüp editlemiş bir de amına koyayım ya. Allah Allah. <laughs> Bu ne oğlum,
Saat iki yüz
Kemal,
bu ne bu ne?
ya.
Kemal şu çay fotoğrafımı açsana.
Ee,
Çay fotoğrafımı.
Niye böyle bir foto var senin post olarak amına koyayım ya?
Çay fotosu nasıl?
Sonra sonra benim attığım postlara laf söylüyorsun kanka amına koyayım.
Ali harbi seninkiler bunun yanında iyi kaldı ha.
Tron, bak Tron şeyine bindim. Ya bu yayın nasıl bir yayındı kanka ya?
Memo Hoca da şuradan bak fıtlamış ya bak şurada.
Memo işleri online.
<laughs> Ya inanılmaz bir çarsın ya.
Ona tıkla.
Onu aç, onu aç.
Aşağı in.
Fenerbahçe'yi aç, Fenerbahçe'yi aç.
Fenerbahçeli'yi aç. Jirox bul.
Ali Koç başkanım sağ olsun yeni ilk on biri yolladı.
Bul beni.
Elimden geldiğince iyi oynamaya çalış.
Hassiktir.
Kanka attığı posta baksana Instagram'a ya.
Hassiktir.
<laughs> Ya sen ne salak adam.
Hello everybody, what's
Olay budur oğlum, olay budur amına koyayım.
Ebom hoş geldin Ebom.
Aleyküm ya. Ne yapıyorsunuz ya?
İyi Jirox'un postlara bakıyoruz kanka.
Ebo'ya girsene.
Neden kanka?
Ebo'da ne var mesela gerilerde merak ettim.
Ebo'ya bakalım.
Selam.
Herkes de öyle mi yoksa sadece ben mi yaptım diye düşünüyorum.
Ben çok fazla
Lan Azgın Kemal.
benim
He. Ya Azgın Kemal'le ben de he
Ne haber lan?
Oy.
diyorum ya.
E, değil misin?
Allah Allah. Kardeşim ben boğa burcuyum.
Yani?
Ne alaka?
Ee?
Azgın denmez ona.
Ee?
Boğa libido.
Libidosu yüksek denir.
Libido Killer.
Oğlum bir şeylere bir bak ya. Oğlum bu adam vallahi kalkmıyor bak bu
Asiktir.
Ananı sikeyim, gitarlı fotoğrafın ne kadar iyi lan.
Asiktir.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
<chuckles>
Oğlum bu e, Ebo'nun bayağı iyi yani. Güzel profili gayet.
Kanka ama bence net arşivlenmiş.
En eskileri sildin mi?
Bir şeyler arşivlenmedi ya.
En eskileri kanka.
Yemin ederim kanka hiçbir bok yoktu ya.
Bu kadar bu kadar
Şakasız yoktu yani.
on
Ben bu hesabı yeni
kullandın.
iki gönderi mi attın lan Ebo?
açtım. Cidden yeni açtım ben bu hesabımı. Kanka bak bu bir senelik bile hesap bile değil.
Kanka Ebo geçen fotoğraflarını attı kanka, ergenliklerini var ya, böyle bir şey yok amına koyayım.
Şakasız bir senelik hesap bile değil bu.
Atsana bir Kemal'e Ebo. O geçen bize
Bak şimdi.
Dur bir dakika bir, bir, bir bakalım be Eray bir sana önce.
attıklarını.
Bak şimdi bak ilk fotoğrafa bir tıklasana Kemal.
Babaya bakın oğlum.
İlk baştaki fotoğrafa tıkla kanka be.
Arkada mescit yazıyor bak orada. <laughs>
Şurada bak bu. İşte benim. Şurada bak.
Ya Kemal de sizleri özledim yazmış ya.
Şurada bak.
Kemal'e baksana ya, dayı gibi, akraba gibi. Engelleyeceğim ben bu piçi ya.
Sizleri özledim yazmış ya bir dakika.
Oğlum
Bu ne lan?
Baba bak.
Sadifel'in kızı ne kadar büyümüş ya.
Bende niye böyle gözüküyor lan?
Nasıl gö- o şey internetten açtı ya, öyle gözüküyor.
İnternet diyor ya. Bana bir de boomer diyor amına kodum çocuk.
İki telefon bir bebe.
Jirox bu şey Eray bu çok üzücüydü lan.
Nasıl lan?
Ah lan.
Çok üzücüydü lan harbiden. Eray'ın aşağı inelim abi.
Yani hem iki bin yirmide hem iki bin yirmide pardon yirmi birde yayıncılık hayatımı kaybettim, hem de onu kaybettim.
Evet.
Daha ne yapayım amına koyayım.
Hadi hadi.
Zargana Eray, zargana Eray.
En sağdakini aç Eray- şey Kemal. En sağdaki.
En sağdaki ekibi bir kes ya.
En aşağı. En aşağı en sağ.
Ekibe bak amına koyayım.
Aa oğlum ekibe bak bir amına
Bir
İlk
koyayım be.
ekibe bak ya.
Big Boss Life ha bu arada bu ortam.
Oğlum gerçek ekip de burası amına koyayım ha Kemal.
Oğlum orası var ya ilk Big Boss Life ha.
Oğlum çocukken ne kadar tatlısın lan Eray. Büyüdükçe yara.
Orospu şimdi de
Ben Eray'ı
oğlum sana benzediğimi ki sana benzediğimi
Kibar ki.
bak
kim çıkardı Kemal?
<laughs> Bu bak bu foto best bence.
Ya sen,
Kanka bu fotoğrafta
Oğlum bu çok
sen
hiçbir mana
anlamsız kanka.
Khontkar'ın neden <chuckles>
ben bu fotoğrafı asla açıklayamam hiç kimseye ya.
Hatırlıyorsunuz mu nasıl gittiğini Eray'ın buna? Ben tanışmak istiyorum dedi. <laughs> Samet abi darladı amına koyayım.
<laughs> Samet abi beni gördü mü anamı söylüyor biliyor musun?
Bu Sarbaş'a değil.
Beni niye bu kadar darladı?
Sarbaş'a çekimlerinden değil bu.
Başa
Arbaşa'nın klibi bu.
Baça sardı
klibi.
Hayır.
yine de.
Hayır.
Klibinin çekimi. Kanka biz gittik daha hayır sikerim seni.
Öne süremediğim yine de.